Herkes nerede? Tek başıma kaldım burada. Nerede bunlar ya? Arkadaşlarımı kaybettim. Maşa, onlar seninle oyun oynuyor. Hepsi saklandı. Saklandı mı? O zaman ben de arayacağım. Nerede ki bunlar acaba? Bakalım buradalar mı? Sandalyelerin arkasındalar mı? Ya burada yoklarmış. Üf ya. Sıkıldım ama ben saklambaç oynamak istemiyorum. Çamaşır makinesinin içine de bir bakalım. Belki bunun içindedirler. Kimse var mı? Aa, Crybaby'ler buradaymış. Ya sizin burada ne işiniz var çocuklar? Çok tehlikeli. Arkadaşlar çamaşır makinesinin içine asla saklanmayın. Çok tehlikeli. Bakın çıkmıyorlar. Sıkışmışlar buraya. Aa, çıkartamıyorum. Çok yanlış bir hareket bu. Bir daha asla bunun içine saklanmayın, tamam mı? Bir tane daha bebeğimiz çıktı arkadaşlar. Ama bu çok yanlış bir şey. Asla siz çamaşır makinesinin içine falan saklanmayın. Bence buraya da bak Maşa. Burada da birileri vardır. Acaba bu kıyafetlerin içinde biri var mıdır? Ay düştüm. Bunu bir çek. Ay yine düştüm ya. Bunu bir çekelim şöyle. Bakalım bu. İşte Maşa. Sobe, sobe seni buldum Maşa. Hadi çık buradan. Maşa buraya saklanmış arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? İki tane Maşa oldu. Ya beni neden buldun? Ben çok güzel yere saklanmıştım aslında. Şimdi diğer arkadaşları ben bulacağım. Nereye saklanmış olabilirler ki acaba bunlar? Bakalım. Aa, sobe, sobe seni de buldum kardan adam. Bakar mısınız arkadaşlar? Bunun içine kardan adam saklanmış. Hey kardan adam, ne yapıyorsun sen suyun içinde? Eriyeceksin ama suyun içinde kalınmaz ki. Çık sen bakalım. Sadece yukarısı kaldı. Bence yukarıya da biri saklandı. Ben çıkacağım buradan yukarıya. Böyle, böyle, böyle. Aa, Maşa, sobe, sobe sen de buradasın. Seni gördüm Maşa. Bak. <laughs> Benden saklanamazsın. Of, of ya. Beni neden buldun ki burada? Ben çok güzel saklanmıştım. Aa, bu ne kadar güzel bir havuzmuş. 1, 2, 3. <laughs> Ben de atlayacağım ama. 1, 2, 3.
Aa, suyu döktük. <gasps> Şimdi annemize ne diyeceğiz? Oo, hemen temizlememiz lazım buraları. Annemiz gelmeden. Uf ya. Ne yaptın sen Maşa ya? Ay arkadaşlar, annemiz görmeden biz buraları toparlamamız lazım. Bakar mısınız, her yer su oldu. Siz de kanalımıza abone olun. Hoşça kalın arkadaşlar.